Biz yaşlanmaya çalışıyoruz ama ayaklarımız Türkiye'nin durumu için ama bir bakıyoruz ki gelmiş geçmiş.
Yaptırdığı e, hayırseverlikler falan var ama istinaden onurlandırdı.
Adam o tamamen yani farkında değilim. Biz burada pek kullanmıyoruz da oradan unutuyoruz.
Veya tamamlanması anlamında biz bir inanmış insanız. Çok önemli ve ben çok düzgün başlanılacağını ve başlandığını inanıyorum. Dolayısıyla bu gelir. Bundan da çok büyük ümit. Çünkü Likos Vadisi arkamızda çok enteresan şehirler var.
Hocam çok güzel ya. Orada sünger gösterdiler. Bir tane şöyle bir paket var. Ben onu
Valla Attouda dediğiniz gibi antik kentteyiz. Ee, çok heyecanlıyım ben. Neden diyecek olursanız Denizli'ye baktığımızda Denizli'nin e, tanımlamasını şöyle yapmaya çalışıyoruz biz Kültür Turizm Müdürlüğü olarak. Tarihe ve tarife sığmayacak derecedeki engin ve zengin güzelliklerin varlığı olan bir kentten bahsediyoruz, şehirden bahsediyoruz Denizli için. Dolayısıyla hem tarihe ve tarife sığmayan ve birçok antik kentin bünyesinde barındırdığı Denizli, işte onlardan bir tanesi şu anda Attouda'dayız. Attouda e, bugün itibariyle yüzey araştırmaları ve çalışmaları başlamış bulunmaktadır. Ki bizim şu anda Denizli'mizde Kültür Turizm Bakanlığımıza bağlı yedi tane, ki bir tanesi yabancı kazı olmak üzere Hierapolis İtalyanlarla ortak kazı yapılıyor. yedi tane kazı başkanlığımız var. Ama Attouda bizi en çok heyecanlandıranlardan bir tanesi. Neden diyecek olursanız e, burada iki bin iki yüz yıllık yaklaşık bir yaşam var. Dolayısıyla milattan önce ikinci yüzyıldaki bu değerlerin, yer altındaki zenginliklerin ve güzelliklerin yeryüzüne çıkarılmasıyla alakalı bir heyecanı ben hocamız Bilge Hocam da o görüyorum. Ekibiyle birlikte buradaki tarihçi arkadaşlarımız, bakanlık temsilcisi arkadaşımız, sanat tarihçisi, jeoloji mühendisi, arkeologlarımız falan bunlarla bir çalışma ortamı oluşturuldu. Eski okul binamızda da güzel bir çalışma ortamı geliştirildi ve oluşturuldu. Tabii burada en büyük destekçimiz bakanlığımız bir yandan Sayın Cumhurbaşkanımızın, bakanımızın, valimizin çok büyük destekleri var. Ama Sarayköy Belediye Başkanımız Ahmet Özbaş Başkanımızın, Ahmet Necati Özbaş Başkanımızın ki daha öncesinde buraya da gelip e, altyapı oluşturmadaki çalışmalarımız vardı Bilge Hocam'la birlikte. Müze müdürümüz olsun, bizim çalışma arkadaşlarımızla birlikte. Tabii burada Afrodisyas kentine geçiş önem arz eden bir kent burası. iki bin yirmi üçün sonuna kadar devam edecek bu çalışma. Ben e, emeği geçenlere başta Sayın Kültür Turizm Bakanımız olsun, Sayın Valimiz olsun, emeği geçenlerimize, başta e, Ahmet Necati Özbaş Başkanımıza ve hocamıza ben e, teşekkür ediyorum. İnşallah başarılar diyorum. Kazasız belasız bu çalışmalar başlasın ve devam ettirilsin. Heyecanlanıyoruz. Bakalım kazıyoruz, ne çıkacak?
Biz e, yerel yönetimlerde göreve gelirken Sarayköy'ün bir tarım şehri, verimli topraklarıyla tarım şehri olduğunu, güzel tesisleriyle e, ticaret tesisleri, sanayi tesisleri bir sanayi şehri olduğunu, jeotermal kaynaklarıyla bir jeotermal enerji şehri olduğunu, e, belediyemizin bütçesiyle gerçekleştirdiğimiz üniversite yüksekokul binamıza da bir bilim ve eğitim şehri olduğunu, olacağını söz vermiştik. Aynı zamanda termal tesislerimizle beraber bir turizm şehri olan ilçemizin kültürel ve tarihi açısından da turizme başka bir e, ev sahipliği yapacak bir merkez olacağına söz vermiştik. E, hamdolsun bugün o ilmek ilmek dokunarak verdiğimiz sözlerin e, başlangıcının e, en başında olmaktan ayrıca da mutluluk duyuyorum, gurur duyuyorum. Tabii burası altımızda milattan önce iki yüz yılına dayanan iki bin iki yüz yıllık bir şehir. Üstünde ki o günden bugüne hiç bitmeyen bir yaşamın olduğu, e, önce Attouda sonra Hisar dediğimiz, antik çağda Attouda dediğimiz, Selçuklu ve Osmanlı döneminde de ve Cumhuriyet döneminde de Hisar köyümüz dediğimiz bu merkezdeyiz. Burası e, o yüzlerce medeniyete ev sahipliği yapmış, hiç yaşamın bitmediği, devlet adamlarının yetiştiği, dokumasıyla e, hem o dönemde hem de yeni dönemde e, ticarete, e, ülkemiz ticaretine, Anadolu ticaretine önemli e, katkı sağlamış bir şehir. E, bu işe biz de inşallah ev sahipliği yapıyoruz. E, bu çok güzel e, koordinasyon içerisinde güzel bir ekibin olduğunu gördük. Bu ekibin e, ilmek ilmek dokuyarak, aynı dokuma gibi bu şehrin e, ticari ekonomisinin e, kendisi olan dokuma gibi ilmek ilmek dokuyarak e, bu çalışmaları başlattığını bugün görüyoruz. Ben e, öncelikle bugün burada bulunan tüm bilim insanlarımıza, başta Bilge Yılmaz Kolancı hocamız olmak üzere e, hoş geldiniz diyorum. İlçemize hoş geldiniz diyorum. Bu çalışmalarınızda her zaman yanınızda olacağımızı e, onlara e, duyurmak, söylemek istiyorum. Bu süreçte elimizden geleni yapacağız. Bu şehrin duyulması, bu şehrin adının e, Denizli ve Türkiye turizmine kazandırılması için elimizden geleni yapacağız. Hemen şuracıkta e, on beş yirmi kilometre ileride Afrodisyas şehrimiz var. Burada e, Attouda Hisar köyümüz, şehrimiz var. İleride e, Tripolis antik şehri, Hierapolis, e, Laodikya gibi antik şehirlerimizin olduğunu görüyoruz. Burası Denizli ve Türkiye Sarayköy turizmine çok önemli hizmet verecek. Ben buradan e, hem e, bu şehrin yaşayan, bu şehirde büyümüş, bu şehirde e, yaşamış, nefesini tut, tutmuş tüm hemşehrilerimize ve tüm tarih sever hemşehrilerimize bu şehre davet ediyorum. Buraya gelsinler, buradaki güzelliği görsünler. Şu anda Selçuklu ve Osmanlı'nın sokaklarını, evlerini görecekler. İnşallah kazılarla beraber onlar başlayınca E, antik şehrimiz ortaya çıkacak. Mabetler ortaya çıkacak. Turizm destinasyonları e, ortaya çıkacak. Orada yaşayan e, insanların yaşadıkları mabetler, e, şehir ortaya çıkacak. Ben herkesi buraya davet ediyorum.
Pamukkale Üniversitesi tarafından hazırlanan bir projeyle birlikte Kültür ve Turizm Bakanlığımıza iki bin yirmi bir ve iki bin yirmi üç yılları arasında Attouda ve çevresinde gerçekleştirecek bir yüzey araştırması projesi sunduk. Ve bu araştırmamıza da izin geldi. Bakanlığımıza bu izin, izni sağlaması konusunda da teşekkür ediyoruz. Bu araştırmamız Pamukkale Üniversitesi, Kültür ve Turizm Bakanlığımız, Sarayköy Belediyesi, Koç Üniversitesi, AKMET ve Türk Tarih Kurumu tarafından da destekleniyor çalışmalarımız. iki bin yirmi bir yılında ilk sezonumuza başladık. Burada gerçekleştirilen ilk bilimsel araştırma olması bakımından önemli. Çalışmalarımızda farklı üniversitelerden, farklı e, disiplinlerden hocalarımız yer alıyor. Bu hocalarımızla birlikte çok çeşitli araştırmalar yapacağız. Tabii ki Attouda çok önemli bir yerleşim. Antik dönemde olduğu kadar günümüze e, de yansımış bu özelliği. Çünkü neredeyse bur- burada iki bin iki yüz yıllık kesintisiz bir yaşam var ve günümüzde hala burada yaşam devam ediyor. Ee, Anadolu'da çok nadir görülen e, bir özellik bu. E, Zaten buradaki sokaklarda, köyün içindeki evlerde gezdiğiniz zaman farklı zamanları, farklı dönemleri bir arada görüyorsunuz ve bu bakımdan da e, bir zaman tüneli görüntüsüne sahip. Burada yürüteceğimiz çalışmalarda öncelikli hedefimiz tabii ki arkeolojik yapılar ve bu yapılara ait e, çeşitli eserler. Öncelikle bunları belgelendireceğiz ve e, Kültür ve Turizm Bakanlığımıza da sunacağız. E, Daha sonra e, buradaki işte çeşitli yazıtlar, burada daha önce bulunan sikkeler ya da buranın jeolojik yapısı, flora çalışmaları, e, restorasyon projeleri gibi çok çeşitli araştırmalara da e, yapmayı düşünüyoruz bu çalışmalarda.
Attouda Antik Kenti'ndeyiz. E, Sayın Hocam Bilge Büyükkolancı e, hocamız e, başkanlığında çalışmalar başlayacak. Akabinde inşallah kazılarımız başlar. E, burası Attouda Antik Kenti araştırmaya e, birçok e, verileriyle beraber aç bir bölge. İnşallah e, sürpriz verileriyle hocamız e, burada birçok ses getirecek. E, belediyemizin, bakanlığımızın, valimizin destekleriyle çok güzel çalışmalara imza atacağına inanıyorum. Hocamıza hayırlı olsun diliyorum.